Dördüncü Bölüm. on iki gün sonra. Sevmek cesur insanların işidir. Çünkü sevmek tehlikelidir. Yüreğini tüm çıplaklığıyla bir başkasına açarsın. Ama yaşamak istiyorsan tehlikede olmalısın. Hayat güvenlik arayanların değil, tehlikeyi kabullenenlerin hayatıdır. Mehmet Süleymanoğlu. Akşam saat sekiz buçuk olmuştu. Mehmet yatağında yatmış bir şekilde yine derin düşüncelere dalmıştı. Umut ise odanın diğer köşesinde Mesnevi'yi okuyordu. Umut Mehmet'ten dört yaş küçük olsa da Mehmet'ten çok daha dindar ve olgundu. Mehmet'in o yaşlardaki en büyük tutkusu arkadaşlarıyla babasından gizli içip eğlenmek ve Meryem'le bir şekilde evlenip aynı evde yaşadığının hayallerini kurmaktı. Bundan yaklaşık sadece on sene sonraki Mehmet'i görse muhtemelen kendisi olduğuna kendisi bile inanmazdı. Canı sıkılan Mehmet bunun üstüne yerdeki topu alıp Umut'un kafasına attı ve oğlum seninle de hiç muhabbet edilmiyor ha. Sıkılmadın mı hep aynı kitabı okumaktan dedi. Umut ise bunun üstüne Mehmet'in fırlattığı topu alıp abisine geri fırlatarak abi sen kendi derdine yan. yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülkede gittin bir Hristiyan kızı sevdin. Ve şimdi neredeyse istemediğin başka bir Meryem'le nişanlanmak üzeresin. Senin şu anda benimle uğraşmaktan daha büyük dertlerin var sanki değil mi? İleride babama nasıl bir açıklama yapacaksın düşündün mü diye sordu. Bunun üstüne Mehmet gözünü Umut'tan çevirip tavana dikti. Ve derin bir iç çektikten sonra ben de bilmiyorum ki be kardeşim. Ne yapacağım, ne edeceğim, inan hiç bilmiyorum dedi. Bunun üstüne Umut elindeki kitabı bırakıp Mehmet'e dönerek abi yol yakınken cesaretini topla, babama açıl. Yoksa ileride işler daha da karışacak. Yarın sevmediğin bir kızla nişanlanırsan hem babama hem kıza hem de kızın ailesine nasıl açıklama yapacaksın? Yol yakınken tehlikeyi göze almalısın dedi. Mehmet haklısın ama babamı biliyorsun. Hadi cesaretin varsa şimdi sen git. Ben bir Hristiyanı seviyorum de bakayım ne olacak sonra diye sordu. Umut bunun üstüne vallahi o durumda olan sensin. Benim böyle bir derdim yok. Düşün taşın ve yol yakınken babama açıl. Yoksa yarın her şey çok daha zor olacak diye cevap verdi. Mehmet kardeşim doğru söylüyorsun ama bunu nasıl söyleyebilirim? Birkaç kez denedim ama yapamıyorum. Bir türlü söyleyemiyorum işte. Baksana babama, sandığım Meryem'i sevdiğimi düşündüğü için ne kadar mutlu dedi. Umut bunun üstüne, o zaman babamın sandığı Meryem'le sana mutluluklar abi dedi. Mehmet bunun üstüne başını çevirip kaşlarını çatarak, Umut dedi. Umut bunun üstüne, bak o zaman, senin yerine ben söyleyeyim. Yoksa her şey Arap saçına dönecek dedi. Mehmet bunun üstüne heyecanlanıp birkaç dakika düşündükten sonra, korkak ve tiz bir sesle söyleme dedi.
Akabinde Nuriye Hanım çocuklarının odasına girdi ve gülümseyerek "Hadi çocuklar, yemekler hazır, gelin" dedi. Mehmet ve Umut yerinden kalkıp mutfağa gittiklerinde babaları gene sofranın başında tüm otoritesiyle oturuyordu. Tüm aile sofraya oturduğunda babaları Bismillah deyip hurmasından bir ısırık aldıktan sonra yemeklerini yemeye başladılar. Musa Bey sessizlikten rahatsız olup "Maşallah bu akşam sohbetinize doyum olmuyor. Bilmiyor musunuz yemek yerken gavurlar konuşmaz" dedi. Bu lafın üstüne Mehmet Umut'a korkak bir bakış attı. Nuriye Hanım yerinden kalkıp bir tabak daha koyayım mı diye sordu. Musa Bey yok yeter hanım, eline sağlık, gene çok güzel olmuş diyerek ayağa kalktı ve Mehmet'in yanına gelerek elini omzuna atıp "Meryem'in babasıyla konuştum. Babası ben nişan falan istemem. Birkaç hafta içinde gelin bizden isteyin direkt diyor dedi. Mehmet bu lafın üstüne yutkunarak gülümsemeye çalışır bir şekilde başını sallamakla yetindi. Nuriye Hanım, ah be bey, çocuklar ne ara büyüdüler. Birkaç sene sonra bu gidişle ikimiz de bu evde yalnız kalacağız dedi. Musa Bey bunun üstüne gururlanır bir edayla kollarını açıp ne yapalım hanım, yaratılışın gereği bu. İkisi de aslan gibi delikanlı maşallah. Tabi evlenip kendi yuvalarını kuracaklar dedi. Ve akabinde her zaman olduğu gibi çayını alıp balkonuna doğru gitti. Nuriye Hanım tabakları sofradan alıp yıkamakla meşgulken Mehmet Umut'a doğru eğilip sessiz ve korkak bir sesle söyle dedi. Umut bunun üstüne fısıldar bir şekilde emin misin diye sordu. Mehmet tedirgin gözlerle evet diyerek başını salladı. Bunun üstüne Umut sofradan kalkıp eline sağlık anne dedikten sonra balkona babasının yanına gitti. Mehmet ise sofradan kalkıp tuvalete gidip elleri titrer bir şekilde elini yüzünü yıkayarak içinden cesaret verici bir şeyler arıyordu. Umut babasının yanına gittiğinde babasını yine balkonunda ballıca sigarası ve çayını içerek Erbakan'ın o haftada yaptığı miting ve meclis konuşmalarını dinliyordu. Umut'u fark ettiğinde keyifli bir sesle "Hoş geldin oğlum, gel otur" dedi. Umut babasının karşısına oturduğunda babası elini radyoya doğru kaldırıp "Önümüzdeki ay seçim var. Söyle abine, oyunu gene Refah verecek ha" dedi. Umut gülümseyerek "Tabii baba, söylemene bile gerek yok" diye cevap verdi. Babasının bu keyifli halinden cesaret alan Umut, "Baba sana bir şey söylemem lazım" dedi. Babası bunun üstüne hafifçe gülerek başını Umut'a çevirdi ve "Söyle bakayım kerata, yoksa sen de mi abin gibi aşık oldun" diye sordu. Umut "Yok baba, benle ilgili bir şey değil" dedi. Babası sigarasını söndürüp arkasına yaslanarak otoriter tavrını andırır bir şekilde "Kimle ilgili" diye sordu. Umut "Abimle ilgili" dedi ve ekledi. "Abim senin sandığın Meryem'e aşık değil." Babası bunun üstüne ciddileşmeye başlayan surat ifadesiyle Umut'a eğilip "Ya hangi Meryem'e aşık" diye sordu.
Umut tedirgin bir sesle, "Hani biz çocukken karşı komşumuzun bir kızı vardı Meryem diye" derken babası lafını kesip "Sen o Rum ailenin kızından mı bahsediyorsun?" diye sordu. Umut bunun üstüne kafasını yavaşça sallayıp derin bir soluk aldıktan sonra "Evet" dedi. Babası bunun üstüne ayağa fırlayıp "Ulan Berdüş sındık deyyus, sen ne söylediğinin farkında mısın?" diye sesini yükselterek sordu. Umut ise bunun üstüne korkar bir şekilde başını babasına kaldırıp "Elçiye zeval olmaz baba" demekle yetindi. Musa Bey hışımla hızlıca kalkıp Mehmet'in odasına ilerledi ve odasının kapısını bir çırpıda açıp yatağının üstünde tedirgin bir şekilde oturan Mehmet'e bakarak "Umut bana Meryem'le ilgili bir şeyler söyledi. Doğru mu?" diye sordu. Mehmet hafifçe başını sallamakla yetindi. Musa Bey bundan dolayı Mehmet'in üstüne gidip onu yakasından tuttuğu gibi ayağa kaldırıp "Ulan şerefsiz, ulan namussuz, sen benim çocuğumsun ulan, nasıl bir, nasıl bir kafiri sevebilirsin sen?" diye bağırdı ve akabinde yakasını bırakıp eliyle yüzünü okşadıktan sonra sinirlerine hakim olmaya çalışır bir edayla derin derin nefes alıp tekrar Mehmet'e dönerek "Yarın gidip o hafız kız Meryem'le bir pastanede görüşeceksin ve diğer Meryem'i de bugün hemen unutacaksın. Anladın mı? Anlaşıldı mı?" diye bağırarak ekledi. Mehmet ise bunun üstüne başını yavaşça kaldırıp "Ama bir şair ne olursa olsun sevdiğini unutamaz. Yoksa zaten o kişi şair olamazdı" dedi. Musa Bey ise bunun üstüne bağırmaya başlayarak "Ulan sen bir şair değilsin. Sen benim oğlum Mehmet'sin. Deden de marangozdu. Ben de marangozum. Ve sen de marangoz olup imanı bütün bir kızla evlenip bana en az iki erkek torun vererek benim mutlu bir şekilde ölmemi sağlayacaksın. Bir Müslümanın vazifesi budur. Hristiyan bir kızı sevip garip grup şiirler yazmak değil. Ama sen bunu anlamaktan bile aciz. Acizsin sen" diye hiddetli bir sesle sözlerini bitirdi. Bağırışların üstüne Nuriye Hanım ve Umut odanın kapısına yaklaşmış ve tedirgin bir şekilde olanları izlemeye çalışıyorlardı. Mehmet ise yerinden en az babası kadar bir hışımla kalkıp babasının önüne doğru bir iki adım atarak ilk defa babasına meydan okuyan bir tavırla sesini yükselterek "Baba, evet ben Müslümanım ve evet senin oğlunum ama şunu kabullenmelisin ki ben sen değilim. Değilim ve olmak da istemiyorum. Bugüne kadar sen pilav ve kuru fasulye seviyorsun diye haftanın kaç günü hep kuru fasulye pilav yedik. Hepimiz senin sevdiğin partiye sorgulamadan oy verdik. Yok sen şunu seviyorsun, yok bunu seviyorsun diye hep ona göre yaşadık. Ama baba ben yoruldum artık. Evet ben senin oğlunum ama asla senin kopyan olmayacağım. Çünkü ben sen değilim. Ben sadece benim ve beni olduğum gibi kabullenmeli, sevmelisin. Ama sen bunu yapmadın. Sen bunun yerine kendi bencilce arzuların uğruna hepimizin yaşamak istediği hayalleri mahvettin diyerek sesini alçaltarak sözünü tamamladı.
Musa Bey bunun üstüne çarpılmış gibi bir şekilde sessizleşerek biraz düşündükten sonra aklına kendi babası Süleyman Efendi'nin Nuriye ile evlenmesine izin vermemesi ama buna rağmen Musa Bey'in Nuriye Hanım'ı kaçırarak evlenmesi aklına gelmişti ve akabinde kolunu havaya kaldırıp yorgun ve derin bir sesle "Ben bugüne kadar ne sana ne de Umut'a elimi kaldırmadım. Şimdi de kaldırmak istemiyorum. Terk et bu evi" dedi. Bunun üstüne Nuriye Musa'nın önüne atlayıp "Yapma Musa, çocuk bu saatte nereye gitsin, ne yapsın" diye sordu. Musa Bey ise bunun üzerine "Sen karışma Nuriye, bu şerefsiz bana yalan söyledi" dedi. Mehmet bunun üstüne başını hayır anlamında sallayarak derin bir sesle "Ben sana yalan söylemedim. Hiçbir zaman hiçbir konuda yalan söylemedim. Sadece sen hep anlamak istediğini anladın. Tüm mesele bu" dedi. Musa önündeki Nuriye'yi yana çekip Mehmet'in üstüne yürüyerek baş parmağını sallar bir şekilde bağırıp "Evet öyle yaptım. Bir itirazım mı var" dedi ve ekledi. "Nankör herif, ben sizi adam edebilmek için gecemi gündüzüme katıp mücadele ettim. Karşılığı bu mu olacaktı" diye sordu. Mehmet ise karşılığı ne olacaktı? Sevmek mi? Tabii ki sevmek olacaktı. Ben seni sevdim, annemi sevdim, Umut'u sevdim ve bir de Meryem'i sevdim diye cevap verdi. Musa Bey ise terk et lan çabuk bu evi, gözüm görmeyecek bir daha seni diye bağırarak sinir krizi geçirdi. Mehmet bunun üstüne ağlayarak cüzdanını ve telefonunu aldıktan sonra koşar adım evi terk etti ve boş sokaklarda gezinmeye başlayarak nereye gidebileceğini düşünürken telefonundan Meryem'i aradı. Meryem alo sevgilim nasılsın diye sorduğunda çok geçmeden Mehmet'in iyi olmadığını anlayıp söyledin değil mi diye sordu. Mehmet evet, yoksa beni diğer Meryem'le evlendirmeye karar vermişlerdi. Bunu göze alamazdım diye karşılık verdi. Meryem şu an neredesin? Yanına geleceğim diye karşılık verdi. Mehmet biraz sonra Berceste'nin oraya varacağım diye karşılık verdi. Meryem tamam sevgilim, sen oraya geç, ben de hemen yanına geliyorum diye karşılık verdi. Mehmet Berceste'ye geçtikten sonra bir çay söyleyip artık ıssızlaşmaya başlayan sokaktan geçenleri izlemeye başlamıştı. Mehmet Meryem gelene kadar ıssız sokaklara bakarak içinden şiir yazmaya başladı. Bir gece yarısı belki de artık gözlerin kızardı. Tavan her zaman olduğundan daha karaydı. Telefon rehberine üç dört defa baktın ama iki yüz kişiden derdini anlatacak birini bulamadın. Sonra sana kızdılar, sigara alkol içiyorsun diye. Tamam yaptığımız şey güzel değil, kabul etsen de. Ama her zaman güzeli yapmak da güzel değil be.
Her zaman güzeli yapmak da güzel değil be. Süleyman'ın bilgeliği sana geçecekti. Babil'in tüm altınları senin olacaktı. Mevsimler yıllara doğru ilerledi. Kendi cennet bahçende yüce hükümdarlığını kuracaktın. Sahi şimdi kim çaldı o hayalleri? Kaybolan hayalleri de yazar mı o büyük yazarlar da? Kaybedenleri de yazar mı o tarih kitapları da? Yeter artık, sızlama. Kimsenin duymadığı çığlıkların karanlığı geçip bulutlardan süzülüp güneşe ulaştı ve güneşi bile yaktı. Çığlıkların güneşten yansıyıp bana ulaştı ve bu belirsiz dünyanın ortasında bana güzel bir şiir yazdı. Aynı kaldırımın başında aynı hikayeyi tekrarladı. Aynı düzenin ortasında aynı düzensiz hayatları fısıldadı. Belki bir kitabın son sayfasına, belki bir duvar kenarına yazdığın hayallerin. Sahi şimdi kim çaldı onları? Sahi şimdi kim çaldı onları derken turuncu saçlarından fark ettiği ilk aşkı, Meryem'in uzaktan gelmeye başladığını fark etti. Beşinci Bölüm. En büyük acılar en güzel şiirleri yazdırdı. En büyük sevinçler en güzel şiirleri yaşattı. Mehmet Süleymanoğlu. Mehmet bir çay daha söyledikten sonra Meryem'in yüzüne baktı. Meryem sadece birkaç masanın oturduğu Berceste kafesine göz attıktan sonra Mehmet'in masadaki eline elini koyup "İlk kez yalnız kaldığımız yerdeyiz" dedi gülümseyerek. Mehmet bunun üstüne derin bir nefes alıp güçlü durmaya çalışarak "Evet" dedi. Meryem, "Senin için kalabileceğim bir yer ayarlayacağım" dedi. Bunun üstüne Mehmet, "Hayır sakın, ben tanımadığım hiç kimsenin evinde kalamam" diye diretti. Meryem, "Ya nerede kalacaksın sevgilim, sokaklarda mı?" diye sordu. Mehmet, "Bir süre çocukluk arkadaşım Barış'ın evinde kalabilirim. Sonrasına bakacağım" dedi. Meryem bunun üstüne morali bozulmuş bir şekilde arkasına yaslanarak kollarını bağlayıp düşünmeye başladı ve ekledi. O senin baban ve ne kadar kabul edemezsen de orası senin evin dedi. Mehmet önüne doğru eğilip Meryem'in yüzüne elini götürüp okşamaya başladı. Ve Meryem, benim evim senin omzunla başın arasındaki mesafe kadardır. İnsanın kendisine ait hissettiği yer evi ve vatanıdır diye cevap verdi. Meryem bunun üstüne kollarını çözüp Mehmet'e doğru eğilerek sessizce, biliyorum benim için de öyle. Ama söyle şimdi sen böyle berduş gibi sokaklarda dolaşırken ben nasıl şimdi evime gidip sıcak yatağımda uyuyacağım diyerek ela gözlerini Mehmet'in gözlerine sabitleyip sordu. Mehmet, ben bir şekilde yolumu bulurum, sen beni düşünme dedi. Bunun üstüne kaşlarını kaldıran Meryem, seni düşünmeyeyim öyle mi? Lafa bak dedi.
Sevgilim o anlamda söylemedim, biliyorsun dedi. Bunun üstüne Meryem, Mehmet'in taklidini yaptıktan sonra gülerek Mehmet'in yanaklarını sıkıp "Ah benim sevgilim, büyümüş de babasına sevdiği için karşı mı çıkıyormuş" diye gülerek Mehmet'e moral vermeye çalıştı ve akabinde ekledi. "Hadi saat geç oluyor, beni evime bırak ve geç olmadan sen de Barış'ın evine git" dedi. Mehmet bunun üstüne yerinden kalkıp hesabı ödemeye giderken Meryem kolundan tutup "Senin ileride paraya benden daha çok ihtiyacın olacak, ben öderim" deyip hesabı ödedikten sonra Mehmet'in koluna girip mekandan çıktılar. Mehmet ile Meryem artık ıssızlaşmaya başlayan sokaklarda yürürken Meryem Mehmet'in omzuna başını dayayıp gözlerini kapattıktan sonra "Düşünsene şu anda seninle yalnız yaşadığımız evimize gidiyormuşuz" dedi. Ve Mehmet evime geldiğimde her zaman olduğu gibi sen kapıyı açıyormuşsun diye devam etti. Meryem ve ben de sana sarılıp her gün seninle yaşadığım evimde yine de seni ne kadar özlediğimi sana söylüyormuşum diye ekledi. Mehmet, evime her girdiğimde senin kokunu hissediyormuşum. Senin ayak seslerini duyuyormuşum. Senin kahve yapışını, senin daha önce girdiğin banyoyu ve yatağıma her yattığımda yanımda sen oluyormuşsun dedi. Meryem, seninle sadece bir ömür geçirebilmek için binlerce ömrümü feda ederdim diye ekledi. Mehmet, bize sadece bir ömür binlerce ömre yeterdi oysa dedi. Ve ben sadece seni sevdiğim kadar yaşadım diyerek bu hikayeyi sonlandırdı. Yaklaşık bir saatlik yürüyüşün ardından Mehmet Meryem'in evinin önüne geldi. Meryem gülümsemeye çalışarak hadi sen Barış'a git, eve vardığında bana mesaj atmayı unutma dedi. Mehmet tamam diyerek Meryem'in yanağından öptü. Bunun üstüne utanan Meryem, yapma birileri görecek, babam falan görecek sonra, kıyamet kopacak sonra dedi. Bunun üstüne aşka gelen Mehmet, bana ne, ne kopacaksa kopsun diyerek Meryem'in diğer yanağını da öptü. Meryem, aşkım yapma cidden korkuyorum birileri görecek ya dedi. Mehmet bunun üstüne gülerek tıpkı babası gibi, tamam be Meryem, hadi ben gidiyorum dedikten sonra binanın bahçesinden çıkıp seni seviyorum diye bağırdıktan sonra sokaktan uzaklaşmaya başladı. Meryem bunun üstüne gülerek gerizekalı serseri dedikten sonra binadan içeri girdi. Mehmet ise yalnız başına yürüdüğü karanlık yollardan ilerlerken içinden defalarca seni seviyorum diye tekrarladı. altıncı Bölüm iki hafta sonra. Evet arkadaşlar, bugün iki part seslendirdik. İnsanlar hafif hafif alışsın romanı diye bekliyorum. Yani ilk video yirmi iki dakika oldu. Bu videoda aşağı yukarı yirmi iki yirmi üç dakika olacaktır diye düşünüyorum kestikten sonra. Şu an bakayım kırk dört dakika ama ben onu kesmemle yirmi iki dakika falan olur. İlerleyen videolarda daha çok kaydetmeye başlayacağım. Yani yirmi dakika değil kırk dakika olur belki. Çünkü yirmi dakika kısa roman seslendirmesi için. Yani şey bekliyorum. İnsanlar romana alışsın yani.
Şimdi adama ilk part olarak kırk dakika atarsam zor gelebilir dinlemesi. İkinci video olarak da kırk dakika atarsam o da zor gelebilir. Bu yüzden ilk birkaç bölümde videoların süresini biraz kısa tutuyorum. Zaman ilerledikçe yavaş yavaş videoların süresi de artacak. Yani şimdi mesela yirmi dakika oldu, yirmi dakika oldu. Bir dahaki hafta yükleyeceğim video örnek olarak yarım saat olur belki. Ondan sonraki kırk dakika, ondan sonraki yine kırk dakika. Ve o şekilde bitiririz diye düşünüyorum. Zaten kısa bir roman. Toplamda yüz otuz sayfa roman. Bakayım şu an kaçıncı sayfadayız. Evet. Ee, kaçıncı sayfada olduğumuza bakmayı unuttum. <laughs> Bir yerden bakılıyordu buna ama kaçıncı sayfa olduğumuza nereden bakılıyordu? Heh, buldum buldum. Dur bakıyorum. Ben biraz boomer'ım da tam teknolojiye hakim olamıyorum bazen. Z kuşağıyla konuşurken kendimi dinozor gibi hissediyorum. <laughs> Evet. Kaçıncı bir şeydeyiz? beş. Evet, yüz otuz e, şey var. yüz otuz sayfa var. Biz şu an on sekizinci sayfadayız. Yani roman çok uzun değil, çok da kısa değil. Ortalama bir roman yani. Ortalamadan bir tık daha kısa. Nasıl anlatayım? Hayvan çiftliğinin üstüne bir otuz sayfa koy işte. Sabah Yıldızı. Neyse, mevzuyu çok uzatmayayım. Çünkü mevzu uzamasın. <laughs> Yani bu arada romanı kaydedeceğim diye camı kapıyı kapattım. Hava da şu an otuz derece. Oturduğum yerden pişe pişe roman kaydettim. Bunu okurken şey yapmamaya belli ettim ama hiçbir şey de yok. Odanın içinde arkadan tak diye güneş veriyor, vuruyor. Camı kapattım. Camı açınca çünkü benim mikrofon şey de yapacak. Dışarıdaki sesleri de kaydedecek bu sefer. Çok kaydetmiyor gerçi, mikrofon kaliteli de biraz. Dışarıdan gelen sesleri çok kaydetmiyor. Ama yine ses kalitesini kötü etkiliyor. Ortamın açık havada kaydedilmesi sesin. O yüzden camı kapattım, kapıyı kapattım, her yeri kapattım. Arkadan güneş şak diye vuruyor. <laughs> Burada bir şey bir şey. Allah'tan yirmi dakika oldu ya. Bundan sonra ben şey yapacağım zaten. Sabah yıldızını öğlen beş dört gibi değil de akşamları falan kaydedeyim. Piştim çünkü. Neyse. Ben böyle boş muhabbet yapıyorum. Bu boş muhabbetin önemli kısmını keseceğim. Boşa gidecek aslında. Belki muhabbet videosu yüklerim. Kanal zaten aşure oldu anasını satayım. Korku videosu, işte teoloji videosu. Roman kaydediyor şimdi. Bazen podcast, bazen belgesel. <laughs> Aslında bir Ee, YouTube kanalının asla yapmaması gereken şeyler bunlar. Yani bir tek konu belirlersin, onun üstüne gidersin. Ama neyse. Neyse ya, zaten günde elli kuruş kazanıyorum kanaldan. <laughs> Onunla mı uğraşacağım? Neyse, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ee, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kaçla görüşmek üzere? Ee, yedinci bölümle altıncı bölüm müydü? yedinci? Neyse, bakamıyorum artık. Aa, bakayım. altıncı bölümle görüşmek üzere. Evet, çok profesyonel bir şekilde kanalı ilerletiyoruz. <laughs> Görüşürüz.